Merhabalar sevgili izleyiciler, Nesli Yaşam'dayız. Nesli Yaşam'da bugün yeni bir konu ve konuğumuz var elbette bizimle. Yayına başlamadan hemen önce hatırlatmam gerekiyor ki bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi 4 Şubat Dünya Kanser Günü'ydü ve biz de 4 Şubat Dünya Kanser Günü ile ilişkili pek çok programa dahil olduk, katıldık, katkı verdik. Ve en son yapılan bir organizasyonda da tanıştığımız üzere yanımızda bir konuğumuz var. Konuğumuz 2006 yılında ilk kanser tanısını almış, 2010 yılında metastasla tanışmış ama şu anda iyileşmiş bir hasta olarak karşımızda. Ve elbette ki Türkiye'deki binlerce kanser hastasından bir tanesi. Ama onu bizim için farklı kılan ve bu programa konuk almamıza sebep olan sizlere çok daha umut verici bir öykü var aslında burada ve farklı bir öykü var. O da konuğumuz Nazlı Bayrak. Önce bir kendisini tanıtalım. Nazlı Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi sağlıklı ve böyle güzel görmek ne mutlu bize.
Evet, aynen. Böyle sağlıklı olmamı kendi fıtratıma biraz bağlıyorum.
Evet, tabii hala sigara içiyor olmanızı bunun dışında tutarak söylüyorum.
Ay,
Sevgili izleyiciler, aslında Nazlı Hanım 2006 yılında az sonra kendisinden de dinleyeceğimiz üzere meme kanseriyle tanışmış ama aslında Nazlı Hanım'ı bizim için burada öyküsünü anlatmaya da değer bulduğumuz önemli konu Nazlı Hanım'ın ailesinde, özellikle baba tarafında yaklaşık 15'e yakın kanser hastası. Yani çok ciddi bir genetik öykünün olması.
evet.
Şimdi bu herkese çok farklı gelebilir. Ortalama kaç yıl bilemiyorum. Belki 20, belki 30 yıl içerisinde, değil mi hemen hemen?
Evet, evet, evet.
Ailesinde 30'a 15-20'ye yakın kanser hastasının olması, bu Nazlı Hanım'ın da bunlardan biri olması bizim için elbette ki çok farklı ve dünyada aslında literatüre de girmiş bir hasta ve ailesi diyebiliriz. Şimdi önce sizin hastalığınızdan ve tanınızdan bahsedelim isterseniz. Sene 2006.
Sene 2006 yılında ilk tanım işte koyuldu. Bu herhangi bir kontrolden geçerken. Tabii çok psikoloji ister istemez gitti. Sonra Ceyhun hocamla tanışmış bulundum. İlk tanışmam zaten oldu. O süreçte işte ameliyatlarım oldu. Ama doktor hasta ilişkisi de çok önemli. Ceyhun Hoca bunların piri diyebilirim ben. Bize insani yönü, insani davranışı zaten bak bunu emin olun, doktor hasta ilişkisi bu konuda çok önemli.
Hı hı.
Ben bu tezi yani sunuyorum. Çok önemli çünkü doktorun artık şey gibi görüyorsun yani.
Maskeyi biraz azıcık indirelim.
Ha, doktorun artık hani böyle bir umut mu artık bilemiyorum, o farklı bir psikoloji.
Sizin kaçıncı evreydi meme tanısı?
İlk tanıda ikinci evreydi.
Hı hı.
İkinci evreydi. Sonra o süreci işte kemoterapiler,
Ameliyat oldunuz mu?
ameliyat tabii ki oldum.
Ameliyat oldunuz. Sonra kemoterapi, radyoterapi.
Ha, evet. Hatta ameliyatımda, bak bunu da söyleyebilirim. Ameliyatımda ben meme aldırma taraftarı değildim.
Hı
İstemiyorum. Çünkü o bir organ, o farklı yani onu yaşayan bilir.
Gençsiniz tabii bir de.
Ha evet. O süreci o şekilde ama yüksek moral psikolojisiyle ve ayrıca doktorlarım yani. Can Başaran, Murat Çalıkapan, Ceyhun İrgil. Bunlar bana çok manevi destek oldu. Manevi destek bu hastalıkta Neslihan Hanım çok önemli.
Şüphesiz tabii kanserle ilgili hem psikolojik hem manevi destek çok çok önemli.
Heh,
Hastanın moralinin iyi olması, aile fertlerinin moralinin iyi olması vesaire, bunlar çok önemli.
kesinlikle. Evet.
Peki ailenizdeki bu kanser öyküleri nasıl ortaya çıktı? Yani çok fazla sayıda kanser hastasından bahsediyorsunuz. Bunların size yakınlık dereceleri neydi?
İlk halam yani ben hatırlıyorum. İlk halam meme kanserinden vefat ediyor.
Ne kanseriydi?
Uzun yıllar. Ben halamı hatırlamıyorum mesela doğru dürüst. Ondan sonra işte kız ablam oldu. Benim kendi ablam. Amcamın kızı oldu. Ondan sonra tekrar amcamın kızı, iki kızı da kanser oldu. Sonra kız kardeşim kanser oldu. Onun peşine ben işte tanı işte ondan sonra ben tanı oldum. Yani hep hemen hemen işte bu 10 yıl, 15 yıl içerisinde bunlar oldu.
Hatta Nazlı Hanım tam hatırlayamadığı için kayıt altına da almış. Onları yazmış unutmamak için sevgili izleyiciler.
Evet, yazdım burada.
Yani peki bir şey soracağım. Ailenizde bu kadar çok kanser olmasının böyle bir doktora, bir birilerine, bir üniversiteye başvurup sordunuz mu? Sorma gereği hissettiniz mi hiç?
Almanya'da kız kardeşlerim genetik test yaptırmışlar. Genetikte varmış. Meme ile rahim kanseri genetikte çıkmış. Kız kardeşim biri yatkın, evet.
Yani yatkınlık çıkmış, öyle mi?
Kız kardeşim biri de yani rahmini aldırdı o konudan dolayı. Doktor bir kist çıktı onda da. Doktor demiş, profesör alalım demiş. Biz riske atmayalım hiçbir şey demiş. Yani genetikte öyle dedi. Abla genetiğimizde var bu dedi.
Ama sizin erkek kanser hastası akrabalarınız da var değil mi?
Yok.
Amca mı var?
Yine erkeklerden babam taşıyıcıymış öyle dedi.
Çok enteresan.
Babam bak kanser olmadı. 85 yaşında babam. Babam taşıyıcı, taşıyıcı herhalde bizlere yansıdı.
Çok enteresan. Bunu sevgili hocalarımıza da ayrıca soracağız ve konuşacağız sevgili izleyici. Ama kanserde genetiğin, genetik yatkınlığın, özellikle meme kanseri, kadın kanserlerinde genetiğin öneminden hep bahseder doktorlarımız.
Evet,
Ve Nazlı Hanım bu konuda aile öyküsü olarak iyi bir örnek ve bizde de zaten Ceyhun İrgil hocamızın hastası olarak geldi kendisi.
evet.
Ama özellikle bu programı yapma sebebimiz bu noktada bir farkındalık oluşturmak. Çünkü ailenizde meme kanseri, rahim kanseri hastası ikinci, üçüncü kuşak ya da birinci kuşak fark etmez var ise mutlaka ama mutlaka kontrollerinizi düzenli yaptırmaya başlamanız, yaptırmanız, hatta kız çocuklarınıza bu noktada ciddi bir öncelik tanımanız gibi bir fikirden yola çıktık. Şimdi yine bir kanser öykünüze geri dönelim. 2006'dan sonra ameliyat, Meme alındı.
İyileştim. Memelerim alındı. Sonra ben Ceyhun Hoca'nın mesaj yazdım veya aradım. Hocam dedim siz bana söz vermiştiniz.
İndirelim biraz maskeyi.
Siz bana söz vermiştiniz dedim. Ondan tamam Nazlı dedi. Bütün dedi, tetkiklerini topla dedi. Ben bütün tetkiklerimi topladım. Bana doku nakli meme yapılacaktı.
Hı hı.
Can Başaran, tabii Can Başaran, Ceyhun İlgili beni işte hep yaptı.
Mastektomi.
Sonra askeri hastanede benim ameliyatım olacaktı. Sonra işte oradaki bir Muzaffer Bey'di galiba plastik cerrah. Dedi bir hani tekrar bir şey alalım dedi.
Örnek.
Örnek alalım dedi. Göğüslere bakalım dedi.
Doku. Hı hı.
Doku değil. Ultrasona gezeceklerdi.
Aha, tamam, kontrol yani.
<clears throat> Gezerken işte orada şüpheli bir durum gördüler.
Ameliyattan kaç yıl sonraydı bu?
Ameliyattan 5 sene sonra.
Hmm.
Sonra işte öyle görünce Ceyhun Hoca dedi ki, Ceyhun Hoca'yı tabii aradım ben, hocamı aradım. Ceyhun Hoca dedi ki, ikinci meme evet, diğer mememde.
Yine meme mi ikinci kez tekrar etmiş oldu? Hı hı.
Dedi böyle bir durum varsa dedi biz dedi ameliyata girelim, doku naklinden vazgeçelim. Dedi mastektomi yapalım dedi.
Ve mastektomiden vazgeçelim.
Tamam hocam siz ne diyorsanız olur dedi. İkinci kanser zaten onu
O zaman kaçıncı evreydi?
o zaman ilerlemiş bir evreydi. Üçüncü evreyi sanırım geçikti. Ceyhun Hoca öyle dedi.
Ama o hani ameliyattan, kemoterapi, radyoterapiden sonra 5 yıla gelinceye kadar hani çok sık kontroller var. Hani ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir, yılda bir, değil mi?
Oldu. Ha, ha, gittim o zaman gidiyordum kontrollere.
O kontrollere gitmediniz mi o arada?
Hatta Ceyhun Hocama dedim ki bu neden hani dedi belki dedi gözden kaçmış olabilir dedi.
Evet. Ya da şöyle bir gerçek var.
Bilemiyoruz dedi. Ha.
Mesela bazen kanser o kadar hızlı ilerliyor ki sevgili izleyiciler. 6 ay önce yaptırdığınız bir şeydi, hiç görünmeyen bir şey.
Evet o da olabilir. Ha.
Kontrolün ertesi günü, bu da Ceyhun'un laflarından biridir. Kontrolün ertesi günü bir yerde bir şey çıkar ve o 6 ayda çok hızlı ilerleyebilir. O yüzden düzenli kontrol çok çok anlamlı ve önemli.
Evet. Zaten işte o esnada da hemen diğer meme alınıyor, mastektomi yapılıyor, meme yapılıyor.
Diğer meme de alındı. Hı hı.
Sonra da işte 2010'du sanırım ya, 2010.
5 sene diyorsun, 10-11 gibi.
Ha evet.
Yine kemoterapi, radyoterapi gördün mü?
Tabii radyoterapi gördüm, kemoterapi gördüm. İlkinde radyoterapi görmemiştim.
Hı hı.
Bunda ikisini Ceyhun Hoca dedi ki verelim garanti yani şey olsun, tam teşkilatlı olsun dedi.
Hı hı.
Elhamdülillah o gün bugün yani herhangi bir sıkıntım yok.
O gün bugün herhangi bir sıkıntı yok. Kontrollere hangi sıklıkla gidiliyor?
Kontroller senede bir.
Hı.
Ama <laughs> biraz ben aksattım. Hı.
Bak ilk aksatmanda neler çıkmış karşına, aksatmaman lazım.
Evet.
Burada da örnekleri söylemek lazım. Bakın 5 sene sonra tekrar edebilir, 10 sene sonra tekrar edebilir.
Metastazlı.
Özellikle bir şekilde kanser, tabii bu korkuyla ve bu hani bu üzüntüyle yaşatmak kimseyi istemeyiz ama korkunun ecele faydası yok. Lütfen ve lütfen kontrolleri aksatmayalım. Özellikle peki O süreçte ailenizin tavrı nasıl oldu? Yani ailede aynı anda da birkaç tane böyle kanser hastası varken açıkçası belki normal olağan algılanmış olabilir ama çok da kurtulan hastalarınız var değil mi?
Evet.
Yakınlarınız var.
Yakınlarım var. Dediğin gibi bak çok güzel bir tema şey yaptın.
Çok pardon.
Normal şimdi olduğu için normal algılandı tabii ki, o da doğru. Tabii manevi destek oldular sağ olsunlar ama Ceyhun Hoca bana büyük manevi destek oldu. Yani babam oldu. Açık hep bunu yani kalben konuşuyorum. Babam oldu, abim oldu, Murat Çalıkapan, Can Başaran, şu an onkolog Günhan Hocam. O kadar güzel, bu davranış çok önemli. Bak, kanser hastalarını hasta
Doktor ilişkisi
ilişkisi, doktor ilişkisi çok çok önemli. Ben hep bunu diyorum.
elbette ki.
Bu çok büyük bir maneviyat.
Yani doktora güvenmeniz çok önemli, doktora inanmanız çok önemli.
Ha, evet, kesinlikle. Şimdi şu anda onkolojide Günhan Hocam, onkolog. Yani o kadar seviyorum ki sanki benim bir yakınım ama öyle davranıyor. O maneviyatı veriyor. Onu da çok seviyorum. İşte bunlar önemli olarak görüyorum ben yani. Önce
Peki sözünüzü kesiyorum. Mesela sizin de bir kızınız var, oğlunuz var.
rica ederim.
Yani ailede gelen bu örüntüyü, ailede gelen bu genetik dolayısıyla kızınızda ne gibi önlemler aldınız maskeyi?
Ha, kızım da işte senede bir kere, çünkü öğretmen kendisi.
Hı hı.
Çok zamanı biraz kısıtlı onun. Ayrıyeten de okuyor tekrar Edirne Üniversitesi'nde. O da seneden seneye rutin kontrollerini Bursa'ya gelip Bursa'da yaptırıyorum ben.
Hı hı.
Onkolojide yaptırıyorum.
Hayır, çünkü bu böyle asla vazgeçilmemesi gereken bir şey.
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Çünkü sağlık en önemli şey.
Evet tabii.
Ve ailenizde böyle bir genetik var. Peki bu süreçte diğer meme kanserlerinin evreleri nasıldı? Birbirine yakın mıydı? Onlar da iyileştiler mi? Birbirinizle iletişiminiz, etkileşiminiz nasıldı?
Etkileşimimiz güzel. Ablamın önce oldu. Ablamın daha çok da ağırdı onun.
Hı hı.
Onun da direkt iki memesini aldılar ama o
Başka yerlere metastaz yapmış mıydı?
yapmadı. Onu da yapmadı hiç. O rahmini de aldırdı.
Hı hı.
Ben aldırmadım. Hani gerek de görmediler sanırım, öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra amcamın kızı. Amcamın kızını da 25 sene sonra metastaz yaptı. Herhalde akciğerden o vefat etti o. Metastaz yaptı, o vefat etti. 3 sene önce vefat etti.
Hı hı.
25 yıl yani atlatmıştı onu. Sonra işte bir herhalde gripal bir durum oldu. Belki bağışıklık düştü, bilemiyorum. O esnada onu kaybettik. Amcamın kızı, o da işte o lösemiydi herhalde. O bildiğim kadarıyla biraz onunkini kamufle ettiler. Yani kendi psikolojik olarak sanırım kamufle etti.
Hı hı. Paylaşmak istemedi herhalde.
Yani paylaşmak istemedi. Onun da hastaneye yattığımızda öğrendik. Aslında o da yanlış yani. Bana göre, benim bakış açıma göre. Ha, tabii farklı.
Herkesin psikolojisi farklı tabii. Oysa ki acıyı da paylaşmak önemli.
Ha, tabii, tabii.
Paylaştıkça inşallah acının azalacağı, sevginin çoğalacağına inanıyoruz ama.
Şu an ablamın kızı yumurtalık kanseri tedavi görüyor.
O bizim gene belki anneden gen mi almış olabilir mi Neslihan Hanım, siz de bu konuda?
İlginç olabilir.
Ha,
Yani genelde baba tarafından aktarılıyor genler. Hocalara danışmak gerekir ama taşıyıcılık değişmiş mi olabilir? Çok enteresan gerçekten.
evet, ablamın yani o ha şimdi onun baba tarafı genetik ayrı.
Yani çünkü size hem anne tarafından hem baba tarafından değil mi? Hı hı.
Ama şu an tedavi görüyor.
Hı hı.
Yani bir de Neslihan Hanım size şunu sormak sizin bu konuda bir
Ama anne tarafında mesela teyzeler filan da, bir teyze de varsa tüm teyzelerde öyle de bir genetik de var. Sadece baba tarafı diye bir şey yok.
tabii ben teyzesi oluyorum.
Tabii yani teyzelerden de geçiş mümkün bildiğim kadarıyla.
Ha, geçiş olabiliyor değil mi?
Yani ailede varsa anne ya da baba tarafı fark etmiyor aslında. Ailede bir kanser öyküsü, hikayesi varsa mutlaka sıklıkla kontrol, yani normalde bir kontrol ettireceksek öykü olan bir genetiğe yatkınlık varsa iki kontrol etmeli diye düşünüyorum.
Evet, değil mi? Evet, bak ben onu yazmadım hani baba tarafı ayrı diye.
Hı hı.
Onu da almış olsak hemen hemen o da 16-17.
Ya maske.
yani diye düşünüyorum.
Bu arada Nazlı'nın dişlerini yaptırdığı için böyle maskeli.
Dediğiniz doğru yani. İmplant evet.
Evet, <laughs> izleyicilerimizin de evet kusura bakmasınlar lütfen ama gerçekten aile öyküsü olarak farklı bir hasta.
<laughs> Maske takmak zorunda olduğum için.
Sizinle mutlu. Şimdi hatta dün de kontrollerini yaptırdı. İnşallah bir sıkıntı yok.
Evet, yok sıkıntı.
Peki ailede böyle bir kansere yatkınlık var. Pek çok üyede, pek çok aile üyesinde, bireyinde. Mesela bir değişiklik var mı? Bir beslenme biçimi değişikliği, bir yaşantıda buna odaklı, buna endeksli bir şey var mı? Şunları yemeyelim, daha dikkatli yaşayalım vesaire gibi bir şey yapıyor musunuz? Aslında hem buradan gelmek istediğim nokta biraz hastalıktan korunmak için yapabildiğimiz şeyler var mı?
Evet. Tabii onlar var, var yani. Belki hani zararlı bazı alışkanlıklarımız var. Onlardan vazgeçemiyoruz ama hani yani bu ben beslenme hatta kitapları da var bende. Ben o seminerlere gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ona, yani beslenme, kansere iyi gelen yiyecekler. Mesela halamın kızı, halamın kızı yine aynı gen. Çünkü akraba evliliği var.
Hı hı.
Onun kızı yeni işte 2 sene önce atlattı.
Bak akraba evliliği de burada önemli.
Ama tabii akraba evliliği de var. O güzel bir, çok güzel yani. O beslenmeyi ben hatta yani onlara diyorum şu şu çünkü ben tecrübe var bende.
Hı hı.
Tabii beslenmeye de dikkat ediliyor yani. İster istemez. Mesela ben evime kola, hani belki sigara iyi bir şey değil, bağımlılığım var ama diğer bağımlı hani diğer şeylerden biraz
Hocalarınız biliyor mu sigara içtiğinizi?
valla biliyorlar bırak dediler ama baş edemediler herhalde. Söylüyorlar.
Ama iki kere kanser geçirmişsiniz. Daha bırakmak için ne sebep olacak Allah aşkına?
İşte o da bir aslında o bağımlılık da burada bitiyor. Beyin hastalığı biliyorsunuz.
Hani Allah korusun bir daha mı hasta olasınız bu yüzden yani.
Ha.
Allah korusun diyorum.
Katılıyorum size. Ne Belki buraya, çünkü insanın kendi isteyecek yer bırakmak.
Ya yaşınız da genç, bakın torun var. Sevgili izleyiciler, biliyorum etrafımızda çok kanser hastası var. Biliyorum gerçekten hastaneler yeni tanı almış hastalarla, tedavisi devam eden hastalarla dolu. Hepinize Allah'tan çok şifalar diliyoruz.
Amin.
Şafi ismiyle bol bol şifa diliyoruz.
Amin. Amin.
Ama lütfen hani bu noktadaki öyküleri, başka hikayeleri, iyi hikayeleri dinleyin. İyileşmiş hasta öykülerini dinleyin. Çünkü ülkemizde gerçekten kanserle tedavi anlamında çok büyük aşamalar kat edilmiş durumda. Hatta Avrupa'dan, Amerika'dan çok daha iyi tedavi imkanları da mevcut. Hastalar, hastaneler anlamında, doktorlar anlamında, tedavi yöntemleri anlamında. Yani dünyayı sıfır noktasından takip ediyoruz gerçekten. Şimdi kanser hastası olmanızın ya da ailenizde bu kadar çok kanser öyküsü olmanızın sizin hayatınıza kattığı bir fark var mı?
Ya kanser bana güzellikler kattı diyebilirim.
Hmm.
Bir kere şunun hayatın güzelliğinin farkına vardım. Hatta hayatımı hiç unutmuyorum Neslihan Hanım. Ameliyat oldum. Gözlerimi açtım. Yani bu bir tesadüf bilmiyorum. Güneş camdan gözüme vurdu. Askeri hastanedeydim ben. O tam dağa bakan bir taraf orası.
Hı hı hı.
Güneş şöyle geldim. Şöyle açtım gözlerimi yatağa getirdiklerinde. Ay dedim, güneşi gördüm. Yaşamak ne güzel dedim. Hani o psikoloji ameliyata giriyorsun ya.
Çocuklarınız kaç yaşındaydı ilk tanı aldığınızda?
Çocuklarım, kızım herhalde ortaokula gidiyordu. Oğlum okumadı. O da pastanede çalışıyordu.
Hiç iyileşip iyileşemeyeceğinize dair endişeye kapıldınız mı?
Ya kapıldım tabii. İlk tanı konulduğunda hiç unutmuyorum. Zeyno Hoca'yı tanımıyorum. İlk girmişim onkolog devlet hastanesinde. Gözlerimden yaşlar akıyor. O Zeyno Hoca'ya baktım. Benim çocuklarım daha çok küçük dedim. O zaman ilk kanserim de tabii daha küçüklerdi. İkincisinde büyümüşlerdi. İlk kanserim de herhalde 10 yaşlarında küçüklerdi yani. Öyle ağladım. Zeyno Hoca da o baba ya, babamız o bizim ya. Bütün hastaların babası o.
İnşallah Ceyhun da izleyecek bunu zaten.
He, bütün de hastaların babası.
Yorumlarını alırız Ceyhun hocamızda.
Böyle baktım, tamam bize kızım diye hitap eder. <clears throat> Dedi korkma dedi, halledeceğiz dedi. Halledeceğiz dedi. Allah ondan razı olsun.
Tüm hocalarımızdan, tüm doktorlarımızdan,
Tüm hocalarımızdan razı olsun. Yani bize baba oldu.
hastalara dokunan tüm doktorlarımızdan gerçekten hepsinin elleri çok kıymetli.
Ne bileyim yani. Tabii. Yani o anı hiç unutamam.
Peki çocuklarınızın psikolojisi nasıldı? Farkındalar mıydı? Biliyorlar mıydı?
Onlara farkındadılar Neslihan Hanım ama onlara inanır mısınız yansıtmadım.
Hı hı.
Tek tabanca. Amazon kadınım ben.
Tek gittim, tek geldim kemoterapilere. Çocuklarıma bu da belki yanlış mıdır, doğru mudur bunu bilmiyorum.
Bilmiyoruz biz de ya.
Ha, onu yani tek başına gittim.
O ayakta kalma savaşı sırasında neler yapılıyor?
Ha, hani tek başına gittim çocuklarıma yansıtmamaya. Onları o ortamı görmemesini sağladım. Hani bu yanlıştır, doğrudur bilmiyorum. Ama tek başına savaştım.
Peki iyileştiniz, çocuklarınız da büyüdü.
Bir de doktorum yanımdaydı.
Sizin sigara içmenize anne bir daha kanser olursan diye tepki göstermiyorlar mı?
Tabii ki mutlaka zaman zaman bunun da hani tartışmalara, tartışma derken güzel yani hani güzel şekilde söylüyorlar ama hep oğlum hani anne sen bırak lütfen, ben de orada kullanıyor, ben bırakacağım. İşte yapamadım. Herhalde en zayıf noktam mı diyeyim?
Yani inşallah. Daha sağlıklı bir ömür sürmek için inşallah.
İnşallah. Evet inşallah, inşallah.
Sevgili izleyiciler, aslında Nazlı Hanım hikayesinde önemli bir kısım var. Akraba evliliği kısmı ve akraba evliliğindeki genetik faktörünün ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.
Evet. Tabii tabii tabii.
Farklı hastalıklarda da taşıyıcılık oluyor ama kanserde böyle bir taşıyıcılık olduğunu ben daha önce bir örneğini rastlamamıştım aslında ve üstelik de kaç tane örnek saydınız.
Hep akraba evli bak bunlar.
Evet.
Ben halamla öyle evlendim.
Ama baba tarafından, anne tarafından peki?
Anne tarafında da akraba evliliği var. Yani.
Yani aslında kanser genetiğinin anne ya da baba geni fark etmediğini de görüyoruz burada ki bu da çok önemli.
Tabii tabii.
Yani bu da çok ilginç bir faktör. Ailenizde kaç kuşak geçmişte olursa olsun anne ya da baba kuşağı da fark etmiyor. Kanser genleri bir şekilde nesilden nesile aktarılabiliyor. Yani ailece hiç oturup böyle bunu konuşup paylaşma şansınız oldu mu?
Nasıl yani?
Hani halam vefat etti, amcam vefat etti.
Tabii tabii. Ha. Ya bunun
Babanız da yok, babanız taşıyıcı mesela. Çok enteresan gerçekten.
yani bunu şimdi şöyle bir şey Neslihan Hanım. Bazı insanlar yani o CA'nın kanserin K'sini duymak istemiyorlar.
Evet.
Çok öyle oturup da bunu konuştuk dersem yalan olur.
Doğru söylüyorsun.
Yani hani ha, ha, hani ben kaldırabilirim, ben kaldırabilirim, konuşurum.
Tabii de konuşulması hoş bir şey de değil neticede. Yani ağır bir hastalık.
Karşımdaki diğer veya kardeşim veya diğer akrabama konuyu açtığımda rahatsız olabiliyor.
Yüzleşmek kolay değil.
Yüzleşmek yani.
Doğru.
Hani ben belki yüzleşmiş olabilirim ama o yüzleşemediği için onun konusunu bile istemiyor. Bunları da ben yani aile ortamında biliyorum, görüyorum. Yani hani kapatın kapatın o konuyu gibilerinden. Ha.
Peki siz tanı aldığınızda şaşırdınız mı buna? Çünkü yani ailede zaten var. Her an herkeste bir şey olabilir gibi. Elbette ki böyle bir beklenti tabii ki olmaz ama yani bu sebepten dolayı işte aynı şu an olduğu gibi hani artık daha olmam diye belki de dikkat etmiyorsunuz, eskisi kadar bir şey yapmıyorsunuz. Hani ama kimisi de tam tersi çok ne derler amiyane tabirle çok affedersiniz çok pimpirikli olup da doktorlardan çıkmayan da olur aslında bu noktada.
Yok öyle değilim ben. Aksine 3 senedir hemen hemen gitmemişim işte. Bu sene gittim. Hatta Günhan hocam dedi ki Nazlı aksatma. Biliyorum panik yaptığın için <laughs> gelmiyorsun dedi.
Tabii.
O belki bende var yani. Onu da belki aşmam gereken bir konudur yani.
Evet.
Kendim için.
Bunu da söyleyin isterseniz.
Heh.
Özellikle hastalığı yaşamış ve geçirmiş, iyileşmiş hastalarda tekrar bir tanı alma korkusuyla da kontrole gitmeme, kontrole devam etmemek gibi bir durum var.
Var. Ha.
Aman diyelim, aman yapmayın bunu diyelim.
Evet. Kesinlikle ben yaptım, siz yapmayın. Gerçi şimdi kontrollerime gittim, temiz çıktı hepsi. Kanserin bir de bana şu verisi oldu, güzel verisi. Bende sanat varmış, onu keşfettim. Kara kaleme yazılmıştım, gittim. Çok da güzel resim çizmeye başladım.
Resim çizmeye başladınız.
Yağlı boya yapmaya başladım. Yani bu aslında şöyle bir şey Neslihan Hanım. Yani bir şey size gelirken aslında farkında olmadan güzel veriler de geliyor.
Yanında ödüllerle geliyor. Hı hı.
Yani güzel verilerle ben karşılaştım. Şunu söyleyeyim. Daha insani duygularım gelişti.
Ya da hastayken biraz daha kendinize odaklanma şansınız oldu belki de.
Net.
Kendi öneminizi fark ettiniz. Siz iyi olmazsanız çocuklarınız da iyi olmaz.
Tabii.
Fikrinden yola çıkarak belki de.
Kendimi değerim, kendi değerli olduğumu ise önce ben değerli olacağım. Ben değerli olursam çocuklarıma da daha sağlıklı veriler verebilirim bir anne olarak diye düşündüm. Yani hayat ya, yaşamın içinde yani ben, siz bana sorsanız ki hani öyle bir süreçleri yaşadınız, nasıl bakıyorsunuz? Ben güzel bakıyorum. Güzel şeyler getirdi bana. Onları yaşamam gerekiyormuş. Kişiliğin biçimlenmesi için bazı şeylerin yaşanması gerektiğine inanıyorum ben. Ben güzellikler aldım. En önemlisi insanlara koşabiliyorum. Yani insanlar,
Kanser hastalarına nasıl bir mesaj verelim buradan? Hali hazırda yeni tanı almış ya da tedavisi devam eden hastalara ne söyleyelim?
vallahi kanser hastalarına umutsuz olmamaları, beni örnek almaları, tamam süreç ağrılıdır, yani psikoloji olarak kötüdür. Lakin onu aşarak, zaten beyinde var. Yani ben bunları da okudum. Ben çok okumayı seven bir kadınım.
Hı hı.
Yüzde kaç diyordu? Yüzde bak %50. %30 mu kemoterapi tedavi ediyormuş? Aklımda yanlışım olabilir. %80'i insanın kendinde bitiyor.
Evet, yani normal tedavi kadar psikolojik tedavinin de öneminden bahsediyoruz aslında, doğru.
Aşabilmesi, başarabilmesi. Tabii kesinlikle. O yüzden umutsuz olmasınlar. Aktivite önemli. Ben direkt yani resim kursuna yazıldım. Yani aktivitelerim oldu. O yüzden o süreci güzel atlattım. Korkmasınlar diyorum sadece.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yayınımıza katıldığınız, ailenizin de bu konudaki hikayesini bizimle paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben size teşekkür ediyorum.
Umarım hastalığı özellikle tedavisi devam eden hastalarımız için iyi örnek olur.
İnşallah.
Ben Amazon kadınım. Onlar da Amazon kadın olsunlar.
İnşallah. Sevgili izleyiciler, bugünkü programdan çıkardığımız en önemli ders bence kanser hastalığının genetiğinin ne kadar önemli olduğu. Gördüğünüz gibi akraba evliliklerinde, ailede en küçük bir öyküsü olan da kanser olma ihtimali %100 artan bir durumda. Dediğim gibi zaten Nazlı Hanım'ın da ailesinde çok fazla oranda kanser hastasının olması bu anlamda önemli bir örnek. Ama lütfen özellikle hastalığı devam eden tüm hastalarımız için şunu söyleyelim ki hep bir umut var. Ülkemizde tedavi yöntemleri de çok fazla gelişmiş durumda. Sakın vazgeçmeyin. Çünkü sonunda iyileşme çok büyük oranda var. Sakın bunu da unutmayın diyorum. Bugünkü programımızdan bu kadar. Yeni bir Nesli Yaşam'da yeni bir konu ve konukla yine sizlerle beraber olacağız. Bizi izlemeyi, beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Çok sevgiler.